Merhaba sevgili arkadaşlar. Çiçekler Aşkına YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomu sizlerle birlikte şöyle dünden sonra neler yaptım onu göstermek istiyorum. Önce şu çayımı şuraya koyayım bir yere. Dün şu beyaz saksının içindeki olan tüm çiçekleri çıkardım. Buradakileri çıkardım. Hepsini şuraya ektim. Grasula, işte baldi, Letizia, pembe follu, pembe grapto, kırmızı jeli. Aa, bunun adını biliyordum, unuttum şimdi. Size neyi söyleyeceğim? Nerede o? Nereye koymuştum? Hı. Bu baldi. Bu baldinin sorununu buldum. Meğer kök çürüyormuştu. Buraya kadar da gelmiş. Yani sağ şöyle şu kadar kısmını kestim. İçinden baktım çürüme var. Çürüyen yerini komple kestim. Bunu da köklensin diye şimdilik buraya bırakıyorum. Burada birazcık hem kurusun hem köklensin. Ondan sonra tekrar ekerim. Demek ki gerçekten öleceğini anlayınca çiçekler böyle renkleniyormuş. Onları da o strese sokmam lazımmış <laughs> ki böyle güzel renklensinler. Evet, burada başka neler yaptım? Bazılarını çıkardım yerlerinden. Bazılarını başka yerlere ektim. Diğer büyük kart köpük kasanın içerisine ektiklerim oldu. Bunların arasından çıkartıp da hatırlayacak mıyım bilmiyorum şimdi hangilerini çıkardım. Ha, şu grasulaları oradan saksıların arasından çıkardım. Çünkü çok yer kaplıyor saksıların içinde. Orada tek başına büyüsün istedim. Onu yer değiştirdim. Vera ve Bronze'nin çiçeklerini kestim. Şurada da hatta var daha. Onun hiç açmasına izin vermeden kopartacağım. Çıtır çıtır dökülüyor. <laughs> Ay, çıt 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 gitti. Bunların çiçek saplarının üzerinde bulunan bu yapraklardan da bebekler veriyor arkadaşlar. Bunları da toprağın üzerine koyarsanız gene köklenir. Şu buruşanlarını ben almıyorum. Toprak, ay gene gitti. Elimizdeydi mi gidiyor bunlar.
Ne diyordum? Buruşanları almıyorum çünkü çiçeklere su ihtiyacını o buruşan yapraklarla da karşılamaya devam etsin diye ben onları almıyorum. Bunları buraya koyayım, daha sonra oradan alırım. Dökülenler. Bakın bunlar bronze. Bunlar gösterebilecek miyim? Vera. Bunlar Vera. Bir tarafını sanırım, ay devrilmesi. Her yere değince de bir sefer şu çiçeğin sapı da kalmış. Bunu da alalım. Buralar bakın. Şuralar Vera. Bu da Vera. Bu da Vera. Diğerleri bakın kahverengi olanlar. Bunlar bronze. Böyle güzel kızlarım. Araları yavru dolu. Aslında o güneş görmeyen bebekleri oradan alıp bir yerlere koymak lazım. Tabii nerelere koyacağız onu bilmiyorum. Ha, bir arada şeyde bahçede bir ağacın dibine de ektim bazı türlerden. Daha sonra onu gösteririm inşallah sizlere. Bunlar böyle gelişiyorlar. Alıştılar bakın, hiç sorun yaşamadılar buraya ektiklerim. Daha sonradan ekleme yaptıklarım. Hiç sıkıntı yaşamadan adapte oldular. Büyümeye geçtiler. Bakıyorum şu komposttan çıkan gene bir filiz. Bakın. Lovely Rose'lar, Rose Pink'ler. Aa, bu bir gateli mi olacak inşallah? Ha? Acaba? Bakın nasıl olmuş. Hadi bakalım. Perle. Şu adını bilmediğim bir tür. Kenarları kırmızı olan, bir eli kırmızı olan Ruspikler. Şöyle yaklaştırarak gösteriyorum size. Letizyalar, Albert, Lovely Rose, Maron bebekleri. Aa, onu bilemedim şu hangisi acaba? Albert'e benziyor.
Evet, Albert'e benziyor. Böyle. Şunlar sanırım Ghost büyük olan vardı ya, ondan bir yaprak, bakın üzerinde kaç tane kafa olacak. Bu da bir yaprak. Bu üç kafa. Bakın ne kadar büyüdü. Burada da bir yaprak. Bunun da üzeri bebek dolu. Büyüsünler bakalım. Bebişlerim benim. <laughs> Ay, çok tatlılar bunlar. Şu tam bilemedim. Marron da olabilir. Huspink de olabilir. Bilemiyorum. Şu demiştim daha önceden, 3 kafalıydı bu. 3 mü 4 mü? Bir kafasını kopardım şeyden. Buraya köklensin diye koydum. Bu kışın mosmor olan bir türmüş. Ben de o kadar morarma, renklenme olmadı. Böyle bunlar. Bunlar da böyle. Prenses çamı. Bakın gene az önceki çok bebekten bir yaprak. Ay bu pes pembe şey sanki Pikruz bebeği gibi. Ay inşallah, hadi bakalım. Kalpli yapraklı. Bakın kök yok. Ama evet, net görünüyor mu? Bir saniye. Aa, netleyemedim. Evet böyle. Bakalım, göreceğiz. Bunlar adapte olmaya çalışıyor. Ha, köklenmiş. Ha, geliyor. Perle galiba. Lovely Rose. Ay, Leila yaprağı. Böyle bunlar da bebişlerim, güzellerim. Şunları bir kere sizinle doğrayacağım. <laughs> Doğrayacağım, doğrayacağım. Güzel form almasını istiyorum. Böyle uzayıp uzayıp gitmesini istemiyorum. Evet. Jelilerim, grasulalarım. Bunlar çok böyle irileşen yaprağı olmayan türler. Bunlar minyatür tarzı büyüyen türler arkadaşlar. Çok öyle irileşen yaprakları yok bunların. Aslında bunlardan da mı çoğaltsam mı? Bilemedim. Siz ne dersiniz? Kessem çoğaltsam mı? Şuralar çok sık olmuş artık. Şöyle gül gibi açılsın, açılsın.
Oy çok tatlısınız. Şuna bakın, buna bakın. Buna bakın. Çok tatlı. Bakın. Çok güzel. Evet, bu da kenarı büyelenen tür. Ben bunları ne kadar zaman oldu buraya alalı? Bir ay, 1,5 ay falan oldu herhalde. Daha önce başka bir saksıdaydı. Daha doğrusu şu köpüğün içindeydi. Onların hepsini topladım. Tek bir saksıya aldım böyle. Büyüsünler bakalım. Jelilerim öyle büyüyecekler. Güneş alacaklar. Güneşlenecekler. Çay bardağımı alayım. Aa, bir şey gördüm burada az önce. Dikkatimi çekti. Aa, şu uçları bakın. Değişik geliyor bu sefer. Acaba çiçek mi? Çiçek mi açacak yoksa bana? <laughs> Burası da farklı. Bakın bunda farklı uçları. Farklı geliyor. Gösterebilir miyim? Dur bakayım. Bir saniye. Odaklayabilecek miyim? Böyle. Çiçek mi acaba bunlar? Arkadaşlar bilen varsa bana ya söylerse, yazarsa çok sevinirim. Aa, bakın burada da gördüm. Farklı. Ay inşallah çiçeklerini de görürüm. Ay şeker kızım benim. Tesbihim. Kokusu çok güzel. Hep söylüyorlardı. Merak ediyordum. Tesbih çiçeğini, kokusunu. Gerçekten çok güzel kokuyor. Ne? Ha, kendi kök. Bu kadar sık olmuş ki üst üste üst üste. Ay şekerim benim. Fıstığım benim. Dolup dolup taşın, dolup dolup taşın. <laughs> Bebeklerimi suladım. Dün sizden sonra onları buraya aldım bu sefer. Güneş görmemesine karar verdim. Çünkü diğer tarafta güneş alıyor. Şunların özellikle toprakları çok az olduğu için orada çok çabuk etkilendiğini fark ettim. Biraz kendini toparlasın diye buraya aşağıya koydum. Suladım ama şu anda hafif nem var. Evet, var. Baktım. Bunlar yeni köklenen yapraklar.
Evet, bakın köklerini toprağa veriyor. Nereye gösteriyorum bilmiyorum. <laughs> Ay, köklerini toprağa veriyor bakın. Büyüsünler bakalım. Zaman içinde neler olacak göreceğiz. Burada bir tane, bakın. Bu sanırım bilemedim ama şeye benziyor. Albert'e benziyor. Şu yaprak gitmiş bakın. Sararmış, sulanmış gibi. Neyse dursun bakalım şimdilik. Birazcık daha onu izleyelim. Belki Allah'tan umut kesilmez sonuçta. Böyle. Buradaki leş kaktüslerini alacağım sanırım başka bir yere. Toprak hazırladım aslında. Onları oradan alabilirim. Bu az önceki boşalttığım saksının içerisine büyük ihtimalle ayniyumları ekeceğim. Ayniyumları iki tanesini ekebilirim buraya. Şimdilik orada durabilirler. En azından kendine, dediğim gibi bunlar daha bana geleli bir ay falan oldu. Biraz daha sonra da aşırı sıcaklar bastıracak biliyorsunuz. O aşırı, aşırı sıcaklarda onları korumam lazım. Bakalım öyle zaman içerisinde göreceğiz. Şu fıstığımı görüyor musunuz? Aynıyum kivi. Bayılıyorum buna. O kadar güzel ki. Çok güzel gelişmeye başladı. Renkler sanki giderek yeşile dönüyor gibi. Sanki giderek renkler yeşile dönüyor gibi. Sıcaklardan sanırım. Bilmiyorum. Bakalım. Bir tane bebek var dibinde. Böyle. Pembe folloksum. Şeker gibi maşallah. O kadar güzel ki, tatlı ki, şeker ki, şeker kız ki anlatamam. Bir sürü yaprağını kopardım çoğaltmak için. Çok olsunlar. <laughs> Bakalım. Dev kızların kafası hep arkadaşlar, elim benim hiç rahat durmuyor. Bir sürü yaprak topladım dün de. <laughs> Bakın bir sürü yapraklar kopardım, kopardım, koydum altlarına. Sanki dur bekle bakalım hele nasıl olacak.
Vallahi kopardım gene. Buradan da yapraklar kopardım. Bilmeyenlere söyleyeyim. Bunlar eğer tam kopmazsa bebek vermez arkadaşlar. O yüzden bunları mümkün olduğu kadar dikkat ederek kopartmaya çalışın. Çünkü eğer tam kopmazsa yavru vermez. Kocaman kızım da ama birazcık küçültmüş oldum. Bunlar var. Büyüklerim var. Daha duruyorlar. Zaten burada da bebeklerim geliyor. Ben size nereye gösteriyorum? Elim bir kere kayıyor. Aha bakın size şundan bahsediyorum. Bakın şimdi bunlar mutlu. Bunlar mutlu. Bunlarda bir sıkıntı yok. Bakın nasıl sarartıyor yaprak. Gene başladı. Bakın, bakın. Gene buradan yapraklar sarartmaya başladı. Bir büzüşmeler başladı. Ben bundan bahsediyorum işte. Ne yapmam lazım? Bunu ayrı bir saksıya mı alsam acaba? Orada daha mı iyi olur? Onu düşünüyorum artık. Seni buradan alacağım kızım. Anladım ben seni. Seni buradan alacağım. Senin yerine başkasını koyarız. Çiçek misin? Bebek misin? Sen nesin? Sen kimsin? Ay. <laughs> Marul. Kalpli yapraklı. Bebişlerine bakalım. Görünüyor mu? Evet. Bakın. Bu taraftan daha iyi görünür. Sanırım. Bu tarafa doğru yapayım. Görünmeye de görünemedi. Evet, ben kaç tane bebek görüyorum? 1, 2. Ben görüyorum da size <laughs> gösteremem. Çok şeyde yapraklar var. Neyse, bu da böyle. Ah, diken battı. Bu ilk kez bende bu kadar büyüyebildi. Hep yaprak döküyordu. Döktü, döktü, döktü. İlk kez şimdi böyle oldu. Durun bakalım. Görecek miyiz sonuçlarını da bunun? Bu sanırım farklı, bu farklı tür. İkisi de tombiş yapraklı. Etli yapraklı. Bakın. Şunlar güneş yanığı mı oldu anlamadım. Sanki şurası güneş yanığı oldu. Şu ikisi.
Daha korunaklı bir yere mi almam lazım bunu acaba? Yani bilemedim. Bakacağız. Zamanla onları da öğreneceğiz. Çayımdan bir yudum alayım. Az önceki söylediğim tür bu. Boraran. Bunun bir kafasını kopardım, oraya koydum. Çünkü çok sıkı. Çok sıkı bir şekilde. Şöyle göstereyim bakın. Hiç yaprak şeyi bile yok. Arası bile yok. Aa, gördüm. Kol verip bunu vermiş. Şunu ama bilmiyorum. Bu sanırım uzuyor, daha daha büyüyor diye biliyorum ben ama bilmiyorum, bakalım. Göreceğiz. Buradaki grapto. Ay grapto diyorum. Unuttum. <laughs> Unuttum. Çok iyi bildiğim şeyleri bile unutuyorum ya. <laughs> Çok komik. Aa. Şimdi aklıma gelmez artık. Ama benim kafamda döner durur. Kristat, kristat. <laughs> Kristatım burada büyüyor. Aslında bu kristatlar geçen sene çok güzeldi. Ama küçüktü. Daha küçüklerdi. Bu da iki tane vardı zaten bende. Soğuklardan sanırım yaprak döktü. Komple gitti. Kökü de çürüdü sonra baktım. Sonra tekrar tekrar işte budadım, baktım, yapraklarını topladım falan. Şimdi güzel oldu. Bu da güzel oldu. Bu da daha toparlanmaya çalışıyor. Gideceğim, gitmeyeceğim kararsız. Şurada da bir tane kristat var. Bu kristat sonradan böyle oldu. Bu acaba yapraktan mı oldu? Ne zaman oldu? Farkında değilim. Her gün bakıyorum saksılara. Bunu görüyorum birkaçtır ama bilemedim. Neyse. Aa, tamam hatırladım. Bir tarafı koptu. Onu koymuştum. O olmuştu ama bunun renkleri farklı. Pembe pembe. Bilemiyorum. Bunlarda hiç öyle bir şey görünmüyor sanki hiç. Ben nereye bakıyorum? Size nereye <laughs> gösteriyorum? Acemilik. <laughs> Evet, şeker pembem benim.
Ay bu bayılıyorum bu şeker pembeye. Annesine. Tabii annesinin renkleri gitti. Daha da pembe, pes pembeydi. Bunlar da böyle, bunlar da böyle. Bu zaten komple bir saksı oldu. Artık altı da bebek dolu. Ah, burada büyür herhalde ya diye düşünüyorum, bilmiyorum. <laughs> İnşallah büyürsün. Burada yerini sev. Yerini sev. Tamam mı? Albert yalnız burada büyümedi. Albert çok daha büyük olabilirdi. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bu küçük kaldı burada. Büyütemedi kendini. Bunun yerini değiştirebilirim ben yakın bir zamanda. Sizlerle mi yaparım? Tek mi yaparım? Bilmiyorum. Çünkü Ekim, yani video çekerken Ekim yapabilir miyim? Onu bilmiyorum. Hiç denemedim. Perlelerim, perleciklerim. Çok seviyorum bunları. Böyle tek saksı. Harika oldular. İnşallah buradaki yapraklardan da güzel güzel bana yavrular verirler. Bunu dolu dolu perle saksısı yapacağım. Dolu dolu. Aynı jel saksısı gibi, baldi saksısı gibi. Nasıl olur? <laughs> Canlarım benim. Bakın Pikrus bu. Nasıl gelişinden belli. Luel Aret belli. Oo, bu. Evet, Ghost. Ama bu sefer bakın tekli. Tekli bu sefer. <laughs> Albert. Albert'in yaprağı. Bu Pikrus olması lazım. Çok kökü şey olmamış. Gidecek gibi. Ölen yapraklar var. Neyse onları sonra toplarım. Budamı buraya aldım. Bunu merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Bunun hakkında çok bilgim yok. Buraya aldım. <clears throat> Bu tür muhteşem. Çok güzel bir tür. Bence herkesin bunlardan olması lazım. Altı komple. Bu böyle değildi arkadaşlar. Bu doluda yaralandı da böyle oldu. Yoksa pürüzsüzdü, çok güzeldi. Dolu yağdı bir anda, beklenmedik bir anda. O yüzden öyle oldu. Şu saksıyı değiştireceğim bunlar. Artık hem toprak az geliyor, Hem çok sıkıştı. Bunu biraz daha böyle yayarak ekersem boy uzatmadan çok güzel olurlar diye düşünüyorum. Bu arkadaştan gelen <clears throat> çiçeğim bir türlü tam anlamıyla buraya adapte olamadı daha henüz. Bakalım. Bekleyeceğiz, sabredeceğiz. Çünkü onlar da bir süreç istiyor. Onlar da buraya geldi mi alışma süreci bir zaman sürüyor arkadaşlar. Evet. Bakalım, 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 bakalım. Şunu saksının içinden aldım diğer taraftan. Kök büyütememiş baktım orada. Şaşırtma yaparsak belki dedim kendine gelir. Dün sizden sonra bunu da buraya ektim. Sonra onların arasından baktım bir tane sarı kız çıktı. Onu da açığa koydum. Böyle kaldı. Böyle. Meleko. Melako. Bunlar Baldivera. Bunlar Baldi. Baldiler, baldiler. Şu tırnaklı kızdan, bundan yapraktan ürettiğim. Bunlar yaprak, bu da yaprak. Lale. Bu da yaprak, bu da yaprak, bu da yaprak, bu da yaprak. Yapraktan üretim bunlar. Şu hariç. Bunlar zaten belli. Bu da yapraktan. Bakıyorum şu, bunu nasıl üretilecek tam bilmiyorum. Bir iki yaprağını denemiştim. Olmadı. Tekrar deniyorum. Bakalım onlar olacaklar mı? <laughs> Bunları kuşa çevirdim. <laughs> Arkadaşlar bütün yapraklarından aldım. Vallahi inşallah bana küsmez. <laughs> İnşallah bana küsmez. Pembe folot çok sevdim ben bunu. Şöyle bir saksıya koyacaksın. Kocaman olacak. Ay şunu, bu saksıyı da demiştim sizinle beraber İnşallah yaparız bir gün. Neyse videom çok uzun olmasın. Sizler de çok sıkılmayın. Bugünlük benim çiçeklerim böyle. Burası böyle. Aşağısı farklı. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.